Bu spor mağazası Berkshire adı verilen yerel parayı kullanıyor. Müşteriler on dolarlık kasktan bin dolarlık bisiklete kadar her türlü alışverişi bu para üzerinden yapıyor, indirime de hak kazanıyor.
When it's a significant purchase, I will consider using Berkshares.
Eğer büyük bir şey alıyorsam o zaman yerel parayı kullanıyorum.
For my day-to-day transactions, you know, I don't use it as much because you've got to have two different currencies and the change.
Ama günlük küçük alışverişlerde bu yolu seçmiyorum. Büyük alışverişlerde Berkshire kullanınca indirim yapıyorlar.
But, you know, if I know I'm buying something that I'm gonna really save a significant amount.
Bu da tasarruf etmemi sağlıyor.
Dükkan sahibi Stephen Root, yerel parayla dolar arasında bir fark görmediğini ancak bu şekilde müşterilere kendisini daha yakın hissettiğini söylüyor.
If somebody comes in spending Berkshires, they somebody that uh, knows our uh, our community and wants to help support our community.
Eğer bir müşteri yerel parayı kullanıyorsa bu demektir ki bu kişi buralı ve bu bölgeyi desteklemek istiyor.
So yeah, there's there's a conversation that's created um, just because somebody is using something that's a little bit different from the norm.
Sadece bu yüzden müşteriyle daha iyi ilişkiler kurduğumuzu söylemek mümkün.
Yaklaşık üç yüz mağaza yerel parayı kabul ediyor. iki bin altıda başlatılan uygulamayla bugüne kadar üç milyon Berkshire tedavüle girmiş. Bölgedeki beş bankada Berkshire'ı yabancı bir para gibi dolarla değiştiriyor. Bankalar da yerel parayı teşvik ediyor.
If they bring in ninety-five U S dollars, we give them a hundred dollars in Berkshires.
Eğer bana doksan beş dolar getiriyorlarsa ben onlara yüz Berkshire veriyorum.
Um, so it's it kind of almost offsets like tax.
Bu şekilde burada yapacakları alışverişten karla çıkıyorlar.
So it's it's kind of a nice discount the customers can have.
Yeni Ekonomi Enstitüsü uzmanlarından Nick Katcher yerel para fikrini destekliyor.
The idea of, of Berkshares is that if you can encourage people to, to, to shop locally whenever possible instead of resorting to big box stores or internet, it, it strengthens the local community economy, makes it more resilient, makes it feel much more like a community.
Yerel para halkı buradaki esnaftan alışveriş yapmaya teşvik ediyor. Bu şekilde para büyük mağaza zincirlerine veya internette iş yapan firmalara gitmiyor. Yerel ekonomi güçleniyor, bölge halkı da bu güçlü ekonomiden yarar görüyor.
Berkshire hala tam oturmuş değil ama Katcher yerel şirketlerle iş yapmayı teşvik etmenin küçük yerleşim birimlerini küreselleşmenin olası kötü etkilerinden koruyacağını söylüyor. Seda Çoban, Amerika'nın Sesi, Washington.